Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Ben Ümit Usta. Bugün Çekmeköy'deyiz. Binamızda bir problemimiz var. Bina kapımız şu anda kapanmıyor. Kapatmak için de daire sahipleri mecburen elle itiyorlar. Şimdi buradaki önce bir durumu görelim. Şimdi burada iki tane problem var. Kapıyı kapatmak için mecburen daire bina kapısı kapanmadığı için mecburen elle sertçe itmeleri gerekiyor. Bu bir, çok yüksek gürültü yapıyor. Özellikle giriş kattaki daire sahipleri e, bu sesten çok rahatsız oluyorlar. Sürekli her açılış kapanışında kapının. İki, bir de güvenlik problemi var ki bunu kapat, bu kapıyı demir kapı, sert bir kapı olduğu için hızlıca kapattığınızda cam bir anda temas edip bu per, şeylerle, ferforjelerle temas edip patlayabilir. Can güvenliği dahi riske girebilir. Şimdi bu sorunu harfiyen nasıl çözüyoruz hep beraber görelim. İşlemlerimizi tamamladık. Az önce çok gürültülü bir kapı vardı. Hem kapanmıyordu, kapandığı zaman da hem gürültü yapıyordu hem de camın sallanması çok büyük bir güvenlik riski oluşturuyordu. Bakalım neler yapmışız. Öncelikle en önemlisi, cam sallanırken güvenlik riski oluşturuyordu. Kapanırken bir anda kapının arkasındaki kişiye çarpma ihtimali vardı. Üstüne kırılma ihtimali vardı. Camımızı komple silikonladık. Araya demir kısımlarının oraya, araya destek parçaları koyduk ki cam patlayarak tehlike oluşturmasın. Bu en önemli kısım. Diğer önemli kısım, kapı kapandığında da elle itildiği için sert bir şekilde kapanıyordu ve demir sesi çıkartıyordu. Buraya çektiğimiz bant ile bu sesi de ortadan kaldırdık. Artık yüksek gürültülü bir ses yok. Ayrıca kapımızın hidrolik ayarları bozuktu. Yanlış montaj yapılmıştı daha önceden. Biz kapımızın hidroliğini tekrar monte ettik. Ayarladık. Zincirlerimizi ayarladık. Şimdi bakıyoruz kapımıza. Kapımız sorunsuz ve gürültüsüz bir şekilde ve tehlike arz etmeyecek şekilde kapanıyor artık. Evet, bu videodaki önemli tavsiyemiz nedir? Camımız sallanıyorsa, kapının camı sallanıyorsa bunu ihmal etmiyoruz. Mutlaka ama mutlaka camı sabitliyoruz. Güven, ufak çocuklar için mesela şu an mesela burada çok güzel bir tevafuk oldu. Ailemiz az önce annemiz bebek arabasıyla birlikte geldi. Allah korusun. Bu kapı hele ki rüzgarlı bir havada sert bir şekilde çarptığında cam direkt e, çocuğun üst mesafesinde olur ki çok büyük güvenlik tehlikesi oluşturabilir. O yüzden Bu tür kapılarda, camlı geniş demire temas eden kapılarda camın sallanmasına asla müsaade etmiyoruz. Hemen camı sabitleştiriyoruz. iki. Kapı hidrolik ayarlarımızı düzenli olarak yaptırıyoruz. Kapımızı asla açık bırakmıyoruz. üç. Eğer kapımız demirse, yüksek gürültü çıkartıyorsa, otomatımız yüksek gürültü çıkartıyorsa bunun çözümünü de aşağıdaki numarayı ve aşağıdaki linke ulaşarak haftanın yedi günü yirmi dört saati bizlerle irtibat kurarak çözebiliyoruz. Çözüm burada. Evet, Çilingir Merkezi güvenli günler diler.